Olsun. Allah'ımıza sonsuz şükürler olsun. Oruçlarımızı tuttuk. Rabbim kabul eylesin. E şimdi Arefe günü heyecanındayız. Bayram hazırlıkları artık son noktaya geldi. Herkes Arefe günde bir hız böyle efendim tatlısını baklavasını yapmayanlar büyük bir telaş içerisinde. Acaba bir an önce bitirmem lazım diyen seyircilerim <laughs> vardır mutlaka. Mutfakta çare bitmez kolay tarifler de var kıymetli seyircilerim. Pratik, böyle anında işinizi kolaylaştıracak tarifler de paylaşmaya çalışırım. Oktay Usta her vakit mutfağında sizlerin kurtarıcısı olmaya çalışıyor. Tatlılara bakın efendim. Bayram tatlıları. Hoş geldiniz kıymetli seyircilerim canlı yayınımla. YouTube'da Oktay Usta canlı yayında siz saygıdeğer takipçilerini, misafirlerini bekliyor. Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz efendim. Aleykümselam. Kıymetli seyircilerim, e, Arefe gününüz mübarek olsun. Allah'ın rahmeti, selameti, mağfireti, affı üzerinize olsun inşallah. Kıymetli seyircilerim. Efendim şimdi tatlı dedik çünkü bayram tatlısı. Bayram geldi miydi telaş e, oluyor ister istemez. Tabii ki heyecanlı. Ben de dün e, tatlı yaptım. Tatlının yarısı gitmiş. Daha bayrama girmeden <laughs> Oktay Usta'nın tatlının yarısı yenilmiş. Problem yok. Şimdi inşallah gelen soruları da cevaplamaya çalışacağım. Kıymetli seyircilerim, bugün bir e, böyle Arefe gününüzü tebrik etmek istedim. Rabbim oruçlarınızı kabul eylesin. Efendim e, bir ay boyunca oruçlar tutuldu, teravihler kılındı. Ondan sonra mukabeleler okundu, duaları yapıldı. İnşallah ben de bugün son cüzümü okuyup işte duamı yapacağım. Sizleri de dualarımda unutmuyorum kıymetli seyircilerim. Şimdi efendim hemen şöyle tatlımızın üzerine bir açalım. Ee, baklava seyircilerimizden soruyorlar. Buz, e, buzdolabında mı durmalı yoksa dışarıda mı durmalı? Dolaba koyarsanız nemlenir tatlınız. Ee, Özgür Beyciğim hoş geldiniz. Ee, nemlenir ve yumuşar. Çıtır çıtır olmasını istiyorsanız kuru bir yerde kalsın. Nemli olmayan bir yerde kalırsa alelade olur. Ben şimdi efendim şöyle servis tabağına da aldım baklavayı, bir görelim şöyle yakından. Yeni gelen seyircilerim var. Hoş geldiniz Oktay Usta YouTube'da canlı yayında sizlerle birlikte. Ben e, sizlerden gelen yorumları okuyabilmek için müsaadenizle e, yakın gözlüklerimden biraz e, yardım almak istiyorum. E, sizlerden gelen e, yorumları, soruları cevaplayabileyim diye efendim. Görüyor musunuz? Bayram baklavası kıymetli seyircilerim bol cevizli. Şöyle bakayım, kameraya yaklaştırırsam tam net görebilecek misiniz? Ona bakıyorum şöyle biraz da. Şimdi herhalde görüyorsunuz. Evet. Özgür Bey hoş geldiniz efendim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bakın içi bol cevizli, görüyor musunuz? Ee, yufkası tek yufkadan sarılmış. Ee, müthiş bir baklava oldu. Şimdi Bu baklavayı şöyle bir paket beş yüz gramlık yufka aldım. O yufka ile sardım. Tek kattan sarılmış bir baklava kıymetli seyircilerim, bakın görüyor musunuz? Hasan Bey hoş geldiniz efendim. Ee, şu anda Arefe gününde <laughs> yayına bizim Tuana girdi. Ee, galiba Arefe günde bir yere gitmek istiyor. Babacığım beni götürür müsün diyecekti ki e, fakat ses gitti, haklısınız çünkü arada Tuana aradı kıymetli seyircilerim. Ondan dolayı canlı yayındayız. Evet efendim, baklava dedik kıymetli seyircilerim. <clears throat> Bu e, bir beş yüz gramlık bir paket bakla e, yufkadan yüz elli gram tereyağı, yok özür dilerim yüz yirmi beş gram tereyağı, yüz yirmi beş gram çiçek yağı ile hazırladım. E, kıymetli seyircilerim. Tek tek sardım. Nasıl sardın Oktay Usta derseniz hemen ben şuradaki sardığım çubuğumu da getireyim. Kıymetli seyircilerim şöyle bakın. Böyle bir e, çubuktan e, yararlandık. Bunlar tam nerede satılıyor bilemiyorum ama ben bunu bir yerde gördüm. Galiba ben bunu bir nalburdan aldım. Dedim ki tam bu benim baklava sarmalık. Bunlar baktım üç boy. Bu en küçüğü, bir ortası var. Bunun bir daha büyüğü var kıymetli seyircilerim. Tek yufkayı seriyorsunuz. E, cevizini ya da fındığını, fıstığını serpiyorsunuz. Bundan tek tek sarıyor. Sardıktan sonra direkt tepsiye kaydırıyoruz efendim. Sonra da dilimliyoruz, kesiyoruz burada. Kestikten sonra da üzerine e, yağını, tereyağı ve sıvı yağını kestikten sonra önce hiç yağlamıyoruz. O kadar güzel oluyor ki. Bakın çıtır çıtır öyle güzel bir e, baklava oluyor. Dün akşam e, iftardan önce yapmıştım. Bir de bunun bir özelliği, şerbetini verdikten bir saat sonra, Betül Hanım hoş geldiniz, Nuray Hanım hoş geldiniz. Şerbetini verdikten bir saat sonra yemeğe hazır bir baklava. Normal baklavayı ne yapıyoruz? Bir gece bekletiyoruz, dört beş saat bekletiyoruz. Ama bu baklavayı hiç bekletmiyoruz. Direkt anında servise hazır bir baklava. Evet, yeni gelenler var. Dudu Hanım da gelmişler. Hoş geldiniz kıymetli seyircilerim. Efendim Oktay Usta canlı yayında Arefe günü sizlerle birlikte. Emre Bey hoş geldiniz. Çok güzel oldu. Cenab-ı Allah'ım bizleri sağlık sıhhat içerisinde efendim e, Arefe gününe kavuşturdu. Ahmet Bey ve Esma Hanım da gelmişler. Hoş geldiniz. İyi yayınlar diliyorlar. Allah razı olsun. Her şey sizlerle güzel. Paylaştıkça güzel oluyor kıymetli seyircilerim. Şimdi beş yüz gramlık e, yufkadan bahsettim. Tek kattan sardım. Çıtır çıtır, bol cevizli ya da fındıklı bakın. Şöyle içini görüyoruz. Görüyor musunuz? Tadına baktım dün akşam. Gerçekten inanılmaz güzeldi kıymetli seyircilerim. Herkese tavsiye ederim. Hamur açabilirseniz e, hamurlu e, kırk katlı, kırk beş katlı benim YouTube'da tariflerim mevcut sevgili seyircilerim. Hazır baklava yufkasından, el açması, her çeşit baklavaya dair tarifler e, YouTube kanalımdan alabilirsiniz. Aynı zamanda Facebook'ta, Instagram'da da tarifler paylaşıyorum. Ee, Instagram ve Facebook için dün akşam hazırladığım tatlıyı görüyorsunuz. Çok güzel oldu kıymetli seyircilerim. Ee, YouTube short videolarımda da paylaştım sizlerle bu, bu videonun kısa versiyonunu. Ee, Sümeyra Hanım da gelmişler. Çiğdem Hanım hoş geldiniz. Bakıyorum Avusturya'dan. Efendim hangi şehirden, hangi ülkeden yazıyorsanız lütfen şehir ve ülkelerini yazarsanız çok mutlu olurum. Arefe gününde birlikteyiz. Şükrü Hanım da gelmişler efendim. Ümmühan Hanım, Zahide Hanım da gelmiş. Hoş geldiniz Zahide Hanım. İlkay hoş geldin. Evet, Salih Hanım da buyurmuşlar efendim. Hoş geldin. Dünyanın neresinden acaba Oktay Usta'yı YouTube'da seyreden seyircilerimiz var. Doğrusu ben çok merak ediyorum. Bayram geldi, baklavalar hazırlandı. Güzelliğe bakın aman ya Rabbi. Yeni gelen seyircilerimiz var. Efendim Batman'dan, İzmir'den, İstanbul'dan. İstanbul'dan, e, Çatalca'dan biraz önce bir arkadaşım e, görüntüler paylaşmış. Bayağı bir yağmur yağdığına dair. Hayırlı rahmet olsun inşallah. Aman afat olmasın, felaket olmasın, hayırlı rahmet olsun yağan rah yağmurlar. Amerika var, Elazığ var, Adana var, Suriye var, Ankara var. Vay Tokat, Norveç, dünyanın her yerinden seyircilerimiz Oktay Usta'nın canlı yayınına katılıyorlarmış. Teşekkür ederim. Allah sizlerden razı olsun. Ee, bir kardeşiniz olarak Oktay Usta'nıza dua eder misiniz rica etsem? Bugün çok önemli bir gün. Sibel Hanım hoş geldiniz. Almanya var efendim. Almanya, Altınoluk. Altınoluk'a da geleceğim inşallah. Polonya, Hollanda, Almanya. O yurt dışından bayağı bir şu anda canlı yayınımıza katılan takipçilerimiz varmış. Hoş geldiniz efendim. Dünyanın neresinden olursa olsun katılan tüm seyircilerimize kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Bayram Keskin de diyor ki Oktay Usta Kayseri diyor. Ben de buradayım diyor. Konya var, Kayseri var. Hoş geldiniz canlı yayınıma kıymetli seyircilerim. Evet, bugün Arefe, yarın bayram. Şimdiden bayramınız mübarek olsun kıymetli seyircilerim. Ee, dualar yapılacak, hatim duaları inşallah. Bugün bizi de duanızda lütfen unutmayın, olur mu kıymetli seyircilerim? Ben de sizler için dua edeceğim. Son cüzümü okuyup bugün hatim duamı yaparken siz değerli takipçilerim için inşallah duada bulunacağım. Rabbim kimin ne sıkıntısı varsa feraha çıkarsın. Dünyamıza barış, kardeşlik, huzur versin.
Bu dünya hepimize yeter. Kavga niye? Evet efendim. Evet, Gölcük'ten selam Oktay Ustam diyorlar. Irak'tan var. Irak'tan selamlar geliyor. Efendim bakıyoruz. Sema Hanım da burada. Nuray Hanım, Aysel Hanım, Ahmet Bey. Ahmet e, Güney. Ahmet Beyciğim hoş geldiniz. Selda Hanım da buyurmuşlar gelmişler. Hoş geldiniz Selda Hanım. Efendim şimdi bayram tatlımız hazır kıymetli seyircilerim. Sizlerle e, Arefe gününde e, biraz sohbet edelim. Ondan sonra bayrama inşallah e, son gün artık. Bayramda belki canlı yayın açma fırsatımız olmayabilir kıymetli seyircilerim. Ondan dolayı biraz böyle sohbet edelim istedim. Oktay Usta pazartesi, çarşamba ve cuma günleri video paylaşmaya devam ediyor. Sizlerden ricam lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Şu anda e, yüz üç kişi beğeni butonuna basmış. Çok teşekkür ederim. Ama e, ne olur elinizi dokunuverin efendim bu harekete. Bakıyoruz sayı giderek artıyor maşallah. İzmir'den kim gelmiş? Nesrin Hanım. Hoş geldiniz efendim. Allah razı olsun. Özgür Bey bize her zaman e, destek olan çok sıkı takipçilerimizden. Başladığımız günden bu yana her zaman e, sağ olsunlar yanımızda, canlı yayınımızda, videolarımızda yorum atıyor, e, paylaşımlarda bulunuyor. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Kıymetli seyircilerim, bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Oktay Usta pazartesi, çarşamba ve cuma günleri video paylaşıyor. Ama sizden ricam e, bildirim zilini açmanızı rica ediyorum. Çünkü bildirim zilini açarsanız yeni tarifler gelince hemen sizler haberdar olacaksınız. Ondan dolayı söylüyorum. Aa, Oktay Usta ne paylaşmıştı? Tüh ben bunu kaçırdım dememek için bildirim zilini açtığınızda hemen size YouTube bildirim gönderiyor. Oktay Usta yeni video paylaştı diyor. Bakalım Oktay Usta bugün ne paylaşmış diye bakabilirsiniz. Ee, kral teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yüreği güzel insanlar. Benim seyircilerim her zaman için çok yürekleri güzel, temiz, naif insanlar. Allah razı olsun. Yıllardır birlikteyiz. on beş yıldır hiç ayrılmadık. Yıllar bizi daha da böyle e, kardeşliğimizi, dostluğumuzu, sevgimizi pekiştirdi. Elhamdülillah. İstanbul, Silivri'den selam gönderiyor e, seyircimiz. E, galiba ismi biraz e, değişik yazmış, o yüzden okuyamadım. Ayaz da buradaymış. Ayaz hoş geldin. Oktay Ustam diyor. Teşekkür ederim. Elif Hanım da gelmişler. Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz kıymetli seyircilerim. Efendim şimdi bugün ve dün de yola çıkılmış olabilir. Ee, herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Sıla-i Rahim ibadeti yapmak çok kıymetli kıymetli seyircilerim. Yola çıkacaksınız. Hayırlı yolculuklarınız olsun. Selametle gidip gelin inşallah. Sevdiklerinize kavuşun. Güzel bir bayram geçirin. Ama unutmayalım, dikkatli olalım. Yol kurallarına e, saygılı olalım. Herkes e, bir yere gitmek istiyor. Ne olur acele etmeyin. Allah korusun. E, Hanifi Berlin'den.
Evet, çok teşekkür ederim. Efendim e, hayırlı yolculuklarınız olsun. Sürücülere diyoruz ki aman dikkat. Sürücünün yanındaki olan, olan ailesi, arkadaşları, sizler de dikkatli olun. Sürücünün dikkatinin e, yoğunlaşmasına yardımcı olun. Uyarın. Acele etme, sakin ol, yavaş gidelim, e, biraz geç olsun ama bir üzüntü olmasın. Sevdikleriniz geç kalmanıza katlanabilirler. Problem yok. Ama acı haber duymak istemiyoruz. Her bayramda e, üzücü yani trafik kazaları oluyor. Bu sene ne olur? Her zamankinden çok daha fazla dikkat edelim. Hiçbir tane kaza olmasın. Ne olur kıymetli seyircilerim. Haberlerde yine bir kaza haberi diye başlanıyor bayramda. Bu sene başlanması ne olur? Allah rızası için söylüyorum. Sizleri çok seviyorum. Kimsenin hiç ne malına canına e, zarar gelmesini istemiyorum. İzmir'den Zeynep Hanım. Zeynep Hanım merhabalar. İzmir'in meşhur tatlısı neydi söyler misiniz rica etsem? Evet, Zeynep Hanım İzmir'den katılıyor. Ze- Salih Hanım, Allah kabul etsin diyorlar. Amin. Rabbim hepimizin oruçlarını kabul etsin. Kıymetli seyircilerim, Arefe günündeyiz. Rabbimize hamdü senalar olsun. İzmir'in meşhur tatlısı vardı. Yumuşak, böyle süte doymuş, enfes bir tatlıydı. İsmini çıkaramadım. Acaba İzmirli seyircilerimiz hatırlayacaklar mı? YouTube kanalımda da paylaşmıştım bu tatlıyı. Tadan herkes böyle yaptı böyle. Hmm, bu nasıl bir şey? Yumuşacık. Böyle e, ağızda eriyen unutulmaz bir tat. Pınar Hanım teşekkür ederim. Efendim bu tatlının ismini bilen var mı? İzmir'in meşhur tatlısı kıymetli seyircilerim. Bakalım Oktay Usta'yı dünyanın neresinden kimler seyrediyormuş? Ee, bakalım. Boz, Bozkurt Bey de buradalarmış efendim. Şambali. Şambali mi İzmirlilere soralım. İzmir'in meşhur tatlısı şambali midir efendim? Sütlü, yumuşacık, revani diyenler var. İstanbul'dan izliyorlarmış. Revani tatlısı yaptım, çok güzel oldu. Almanya'dan seyircilerimiz var. Efendim şöyle yabancı dostlarımız da var. Ee, ben okuyamadığım isimler oluyor, özür dilerim. Burak İstanbul'dan yazıyor, Zeynep Hanım yazıyor Hakkari'den. Gelen isimlere bakalım şöyle bir Oktay Usta bayramlaşma canlı videosu açtı sizlerle. Birazdan veda edeceğim. Çok uzun tutmayacağım. Ee, Facebook, Instagram ve TikTok'taki seyircilerimize de bir e, hayırlı bayramlar demek istiyorum. Gitmeden önce sevgili seyircilerim şu anda e, rica etsem İzmir bombası diyorlar. Kardelen tatlısı Mustafa Bey. Bravo, bravo. İzmir'in meşhur tatlısı kardelen tatlısı. Çok güzel sevgili seyircilerim. Çay saatlerinizde inanılmaz puan kazandıracak. Hatta yarışmalara bile girerseniz böyle e, yapılan yarışmalarda bile birinci olursunuz. Kardelen tatlısı ile inşallah diyoruz. Kıymetli seyircilerim, e, kardelen tatlısı dedi Selda Hanım. Gerçekten çok güzel bir tatlı.
Ee, İzmir'e geldiğimde inşallah İzmir'de bir kardelen tatlısı yiyeceğim. Bir de e, e, videolarda gördüm. İzmir'de İzmir'de de çok aktif böyle lezzetler ha. Kazan dibini e, ne yapmışlar? Bademlisini yapmışlar. Ondan sonra damla sakızlısını böyle çeşit çeşit. Ben de yapacağım inşallah size e, kazan dibi tatlısı. İnşallah kısmet olursa sevgili seyircilerim son bir dakika vedalaşacağız. Veda etmek için son bir dakikaya girdik. E, dua ediyorum sizler için, dua bekliyorum sevgili seyircilerim. Bugün Arefe günü. Çok kıymetli bir gündeyiz. Bugün inşallah elimizden geldiğince yapabildiğimiz kadar çok dua edelim. Bin İhlas-ı Şerif'i okuyabil- okuyabilenler mutlaka okusunlar. İnşallah ben de canlı yayınlardan sonra e, e, hatimimi tamamlayacağım. Hatim duam. E, ondan sonra da inşallah e, bin İhlas-ı Şerif'i okumaya gayret göstereceğiz. Bu dünya yatırım dünyası. Sonsuz hayatımıza iyi hazırlanırsak bu güzel tatların daha güzellerini, daha mükemmellerini Rabbim bizlere, sizlere Firdevs cennetinde nasip eylesin. Sizleri çok seviyorum. Kalın sağlıcakla, hayırlı iftarlar, hayırlı bayramlar diliyorum. Benim değerli, saygıdeğer seyircilerim, e, iftarda ve her vakit sizler için dua ediyorum. Lütfen e, bu kardeşiniz için de dua ederseniz çok sevinirim. Allah sizlerden razı olsun. Allah'a ısmarladık efendim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Hayırlı bayramlar diliyorum şimdiden. Kendinize iyi bakın. Tüm ailenize, dostlarınıza, e, herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Allah'a ısmarladık efendim.